Merhaba, sizlerle bugün klavyesini inceliyoruz. Şöyle klavyeyi alalım. At kutuyu. Neyse. Klavye böyle. Elimle de oranı bu şekilde. Arkasında da böyle ayakları var. Yandan da göstereyim. Kavisli klavye. Bu da ışıklı hali. FN artı virgül ile renk değiştiriliyor, 8 adet renki var. FN artı birinci ile de renkler hızlılaşıyor. FN artı Ş ile de yavaşlıyor. Klavye böyleydi, ben beğendim. Görüşmek üzere, bay.